Kıbrıs'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kıbrıs'ı bırakıyorum ve başka ülkelere gideceğiz hep birlikte. Şu anda Kıbrıs'ı temelli olarak bırakıyorum çünkü dünya turumuza başlamamız gerekiyordu. O yüzden işi bıraktım. Şimdi buradaki son işlerimi de hallettim. İlişkimi her türlü e, buradan Kıbrıs'tan şu an için e, koparttım. E, Türkiye'ye gideceğim. Ondan sonra e, Türkiye'den sonra diğer ülkelere hep birlikte gideceğiz. Bugünkü videomuz e, Kıbrıs'ı e, bırakma videosu olacak ve e, Türkiye'ye e, gideceğiz. Şimdi e, berbere gittim, tıraş oldum. Saç tıraşı oldum sadece. altmış lira ödedim. Sakalı evde ben kendim e, tıraş edeceğim. Ondan sonra havaalanına doğru yola çıkacağız. Ama e, Erülkü markete de uğrayacağız. Orası daha önceden de söylemiştim, Kıbrıs'ın en ucuz marketi olduğu için oradan birkaç bir şey daha alacağız. Sonra havaalanına doğru yol al- alacağız. Sonra da e, Türkiye'ye doğru yola çıkacağız. O zaman hadi başlayalım. Şimdi sakal tıraşımızı da yapalım. Sonra da e, yola koyulacağız. Şimdi tıraşımızı da olduk. Yolculuğa hazırız artık. Şimdi Erülkü markete geldik. Alışverişimizi yaptık. Eğer siz de buraya gelirseniz alışverişinizi buradan yapmanızı öneririm. Çünkü e, burası zaten e, Kıbrıs'ın en ucuz Marketi olduğu için genelde de zaten Lefkoşa'dan e, bir sürü insan gelip alışverişini, haftalık, aylık alışverişini buradan yapıyor. Burası daha ucuz olduğu için. Biz de şimdi geldik, alışverişimizi yaptık ve havaalanına doğru devam ediyoruz. Buradan Hatay'a doğru e, yola çıkacağım. Hatay'da birkaç gün geçireceğiz. O orada çektiğim videoları da zaten sizinle paylaşacağım. Ondan sonra e, diğer ülkemize devam edeceğiz. Şimdilik e, bu kadar. Havaalanına geldiğimizde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ercan Havalimanı'ndayım. Birazdan yaklaşık bir saat sonra e, Hatay'a uçuşumuz var. Burada e, kamera çekimlerine çok fazla izin verilmiyor. O yüzden Hatay'da indiğim zaman tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Yeah. Though they might already
Herhalde bu olması gerekiyor. Yolcular indikten sonra e, yolcu alımına başlayacaklar ve yolculuğumuz başlamış olacak. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Uçağa bineceğiz ve bir saat sonra e, inşallah Türkiye'de Hatay'da olacağız.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.
Türkiye'ye geldik. Şu anda Türkiye'deyim, Hatay'dayım. Ee, burada birkaç gün geçireceğiz. Ondan sonra tekrardan başka bir e, ülkeye gideceğim. Kısmet olursa inşallah, bir sıkıntı çıkmazsa. E, şu anda belki burada e, bir hafta on gün falan kalabilirim. Ondan sonra işte e, diğer ülkemize geçeceğiz. Şimdi bulunduğum yeri isterseniz size biraz göstereyim. Burada gerçekten çok güzel bir e, tabiat, doğal e, güzellik var. Kıbrıs'ta tabii e, Türkiye'deki kadar e, yeşillik olmadığı için böyle yerleri gerçekten çok özlemişim. Size de burayı biraz göstermek istiyorum. Şu anda böyle bir yerdeyim. Burası e, Hatay Harbiye'de bulunuyor. Size burada e, bulunan çok güzel e, yerleri ve buralara eğer Hatay'a gelirseniz e, kesinlikle gelmeniz gereken e, yerlerden bazılarını size göstermeye çalışacağım. Buradan da bir e, dere yatağı var. Şu anda çok fazla su yok. Biraz e, kurumuş, yazın olduğu için yazları biraz e, kuruyor. Ve böyle bir doğal güzellik var. Dediğim gibi burada e, gidilmesi gereken yerleri size e, göstereceğim ve buradaki e, yiyecek fiyatlarını da size e, göstermeye çalışacağım.
En azından yolunuz e, buralara düşerse buradaki fiyatlardan da e, haberiniz olmuş olur. Bugünlük bu kadar. Türkiye'ye geldik. Kıbrıs'ta işi gücü bıraktım. E, her şeyi bıraktım ve e, dünya turuna başladık. İlk durağımız Türkiye oldu, Hatay oldu. Bundan sonraki e, videolarda zaten e, nereye gittiğimi size söyleyeceğim. Şu anda tam olarak belli değil. Burada bir hafta on gün falan e, kalacağım. Ondan sonra diğer ülkelere hep birlikte geçeceğiz. Daha önce Kıbrıs'ta çalıştığım için e, sürekli video çekemiyordum. Çünkü e, çalışıyordum ve çok fazla zamanım olmuyordu. E, şimdi artık çalışmadığım için e, hemen hemen her gün e, video paylaşmaya çalışacağım. Ve sizi e, gittiğim yerlerden bilgilendirmeye çalışacağım. E, kanalıma abone olarak, beğenerek, yorum yazarak e, bana destek olabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.